Evet arkadaşlar, acil bir piyasa değerlendirmesi yapalım. KriptoBox YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. Biliyorsunuz bugün FED toplantısı var. FED toplantısı sonuçları henüz çıkmadı. FED toplantısı öncesinde piyasada spekülatif hareketler olabilir. Bu yüzden henüz bir al sinyali geldiğini düşünmüyorum. Henüz bir dirençler kırılmış durumda değil. Takozun içerisine girdik. Bu güzel bir şey, güzel bir olumlu bir durum. Fakat henüz bu takozu ne yukarı yönde kırmış durumdayız ne de şuradaki 40.000 dolar direncini kırmış durumdayız. Genel bir bakalım hızlıca. Öncelikle bir CPU'ya bakalım. CPU para akışı. Şöyle bir uzaktan baktığımızda daha net görürüz. CPU'da şu anda 0 bandını yukarı yönde kırmış durumda. Üzerinde genellikle de 0 seviyelerinden destek aldığını, sıfırın altına gittiği zamanlarda en düşük olarak eksi 0.20 seviyelerinden destek aldığını görebiliyoruz. Yine o seviyelerden destek almış ve sıfır bandını yukarı yönde kırmış bir al sinyali oluşturmuş durumda. Fakat henüz FED sonuçları açıklanmamış durumda. FED'den gelen kararlar henüz Powell tarafından açıklanmamış durumda. Bu yüzden spekülatif hareketler olabilir ve şu an fiyat direnç seviyesinde, yani FED'den gelen bir olumsuz haber ve fiyatın da direnç seviyesinde olmasıyla birlikte şöyle bir aşağı doğru hareket söz konusu. O yüzden şu bölgedeki direnç kırılmadan, şu takozun üzerinde kapanışlar yapmadan henüz bir acele etmeyelim. Acele bir alım yapmayalım, yeni pozisyon açmayalım. Bunları sizlere göstermek istedim. Önce bir işlem hacmine de bir bakalım. İşlem hacminde durum nedir, ne yok. Bir onlara da bakalım. İşlem hacminde ise bir artış var, evet, söz konusu. Hareketli ortalamasını herhalde yukarı yönde kırmıştır diye tahmin ediyorum. Evet, bir iki günlük üzerinde bir yutan mumlu hacim de gelmiş aslında. Güzel bir hacim artışı var. Bugün de şu seviyelerde bir hacim görebilirsek evet güzel olur ama henüz bu hacim artışını göremedik. O yüzden beklemeye devam edelim. Bir MAC'e de bakmak istiyorum hızlıca. MAC'de günlükte henüz bir al sinyali gelmiş değil. MAC'de oluşan bir al sinyali var mı? MAC'de oluşan bir al sinyali şöyle bakalım. Evet, sanki şurada orta vade için bir al sinyali söz konusu MAC'de. Şöyle yaparsak şuradan da bir yükselen dip söz konusu. Evet. Şu bölgede alçalan Şu bölgede alçalan bir dibimiz var. Şu bölgede ise yükselen bir dip söz konusu. Bu da bir boğa uyumsuzluğu yine RSI'de olduğu gibi. Ancak henüz dediğim gibi şu direnç kırılmadan bence işlem açmayalım. Ben kendi adıma bu direnç kırılmadan işlem açmayacağım açıkçası. Bunları size göstermek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.